Yavuz. Evet. Malum Yavuz'un Mısır'ı fethinden sonra gölge oyununun ülkemize geldiği söylenir.
<coughs> Karagöz gölge oyunu değildir. <laughs>
Ne dedin Karagöz? Yok bir şey, kapı mı açık kaldı, ne oldu ya? Gayipten bir ses mi duydum ben ya? E, sen, sen Bana bak şeyhim, acaba ben bu canlı karagöz denilen şey miyim ya?
Canlı karagöz <clears throat> yozlaşmadır.
Aferin Karagöz, ne güzel söyledin. Ben söyle. Ya bu kapı açık mı kalıyor, ceryan yapıyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Dediğim gibi batıdan gelmiş böyle terminolojiyi içine Karagöz'ü sokuşturup oralardan tanımlamaya çalışmak yerine Karagöz'ün ne olduğunu oturup analiz ederiz. Bir isim lazımsa da bu, biz koyarız yani. İşte Karagöz biçim biçim, ölürem Karagöz için. Alem bize hayrandır, hava karardı abi. Karanlıkta çok güzel parlament mavi var. Ben bir sigara yakar balkonuma çıkarım. Ay, ay, ay.